Bu videoda Bitcoin ve altcoin'lerin fiyat grafiklerine baktığım zaman dikkatimi çeken ve çok önemli olduğunu düşündüğüm bir analiz yönteminden bahsedeceğim. Ben Bitcoin Kraliçesi, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin ve öne çıkan diğer kripto paraların grafiklerine bakacağız. Ben kritik fiyatların ne olduğunu anlamaya çalışıyorum ki önümü net göreyim. Videoya başlamadan önce son videomda Ethereum Hard Fork'undan bahsetmiştim. Fakat bu yazılım güncellemesi yani hard fork güvenlik açığı olma ihtimali sebebiyle ertelendi. Güvenlik açığı yaşanabilir deniyor. Gelişmeler için beni Twitter'dan takip edin ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hadi başlayalım. Bitcoin'in haftalık mum grafiğini açtım. Alt eksendeki tarihler o haftanın başını, mumlar da hafta içinde fiyatın değişimini gösteriyor. Sağ tarafta zaten fiyatlar var. Daha sonra Moving Average yani hareketli ortalama açıyorum. elli, yüz ve iki yüz haftalık. Bunlar ortalama fiyatı gösteriyor. Bu hareketli ortalamalara temas eden noktalara bakalım. Bakın altı bin beş yüzde elli haftalığa değmiş ve daha sonra aşağı kırılmayıp yukarı gittiğinde biz onun neredeyse on bin dolara kadar çıktığını görmüşüz. Fakat aşağısına kırılır geçmeyi başaramazsa yedi binlerden beş binlere kadar düşüş yaşamış. Daha sonra eğer yüz haftalığı kırarsa aşağı kırdığında yine beş binlerden üç binlere düşüş yaşamış. Şimdi asıl soru, iki yüz haftalık grafiği aşağıya doğru mu kıracak yoksa yukarı mı çıkacak? Yukarı doğru çıktığını görüyoruz ki bu bizim için güzel bir gelişme. Neden bu yöntemi önemsediğimi göstermek için öncelikle diğer önemli kripto paraların grafiklerine bakalım. Ethereum'un dolar karşısındaki grafiğini açtım. Ethereum grafiğinde elli haftalık hareketli ortalamayı aşağı doğru kırmayıp yukarı çıkmayı başardığında sekiz yüz dolarlara kadar çıktığını görüyoruz. Neredeyse yüzde yüz artmış. Fakat aşağı kırıp yukarı çıkamadığında şu anki yüz yirmi dolar civarına kadar geldiğini gördük. Burada bir de yüz haftalık hareketli ortalama grafiği var. Onu da aşağı doğru kırınca iyice düşmüş Ethereum. Ripple'a bakalım. Bu haftalık Ripple Bitcoin grafiği. Bakın burada elli haftalık hareketli ortalamanın altına inip yukarı çıkamadığını görüyoruz ve ciddi değer kaybına uğramış. Daha sonra yukarı kırmaya başlamış. Yukarı kırmayı başardıktan sonra ne kadar yükseldiğini görüyoruz. bin beş yüzden yirmi iki bin Satoshi'ye çıkmış. Hareketli ortalamaları yukarı doğru kırmayı başardıktan sonra on katından fazla artmış. Yine buraya bakalım. Aşağı iniyor ama aşağıda kalmayıp yukarı çıkmayı başarıyor.
Yukarı kıramadıktan sonra aşağı bayağı bir iniyor. Yukarı kırdığı zaman ne kadar yükseldiğini gördük. Yine burada da benzer şekilde devam etmiş. Şimdi Euro dolar grafiğine bakacağız. Bakın yine elli haftalık hareketli ortalamanın aşağısına kırıldığı zaman ne kadar düştüğünü görüyoruz. yüz haftalığında aşağısına inmiş. Hatta indiği zaman ciddi bir düşüş var. Şimdi Bitcoin'e geri dönüyorum. Biraz önceki grafiklerde gördüğümüz gibi oldu aynen. Bir kere elli haftalık ortalamanın altına düşmüş. Yukarı çıkmayı başaramayınca iyice düşüş yaşanmıştı. Şimdi Bitcoin için çok önemli bir noktadayız. iki yüz haftalık hareketli ortalamanın sınırında Bitcoin. Rengini biraz daha belirgin hale getireceğim. Bu değerin altına inerse yani yaklaşık üç bin iki yüz dolarlar aşağıya doğru kırılma ihtimali çok yüksek. Şu an trendin yukarı doğru mu yoksa aşağı doğru mu olacağı belli değil. Burada önemli olan gelen haberler ve yatırımcıların haberlere göre vereceği tepkiler. Yukarı gitmesini isteriz tabii. Güzel bir ok çizeyim. Fakat üç bin iki yüzlerin altına kapatırsa, hatta üç bin doların altına inerse aşağı doğru kırılma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. yüzde altmışları çok seviyor. bin dokuz yüz dolara kadar düşebilir. Bunun olması için bir sebep var diyemem. Düşmezse, yukarı çıkarsa bundan önceki örneklerde görmüştük. Çok güzel yükselişler vardı. Bakalım neler olacak? Son dönemde fiyatı etkileyebilecek önemli gelişmeler yaşandı. Öncelikle gelen haberler fiyatın yönünü belirliyor. Fakat teknik analiz yani grafiklere bakmak fiyatın nereye kadar düşebileceğini veya hangi noktaların kritik olduğunu anlamamızı sağlıyor. Son dönemde yaşanan fiyatı etkileyen haberlerle ilgili bir video çekmek istiyorum. Ayrıca bu grafik yorumu ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Kendi fikriniz neler? Lütfen onları da yorumlara yazın. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi yatırımlarım üzerinde uyguladığım kişisel yöntemlerim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.